Herkese merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen ve MasterChef iki bin yirmi beşte bu akşam yeni kaptanlar ve yeni takımlar belli oldu. Haftanın başlangıcında mavi takım kaptanı Ayten oldu. Ayten'i tebrik ediyoruz ve kırmızı takım kaptanı olarak ise Sümeyye'yi seçti. Ve takımlar şu şekilde oluşturuldu. Mavi takım Ayten, Sezer, Gizem, Özkan, Ayla, Onur ve Barış'tan oluşuyor. Kırmızı takım ise Sümeyye, Furkan, Çağatay, Hakan, Eylül, Mert ve Muratcan'dan oluşuyor. Bakalım bu hafta hangi takım başarılı olacak ve potaya giden isimler kimler olacak? Şeflerin açıklamasına göre bu haftadan sonra iki kişi elenecek ve bakalım bu hafta nasıl geçecek, hangi takım başarılı olacak? Tüm gelişmeler için bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.